İyi akşamlar. Uyku hikayene hoş geldin. Bu gece seni çok özel bir postaneye götürüyorum. Bay Epistola'nın Kayıp Mektuplar Postanesi'ne. O sıradan bir postacı değil. Hiç gönderilmemiş mektupları, kaybolmuş aşk notlarını, yazılmamış özürleri, söylenmemiş veda sözlerini toplayan ve nihayet doğru kişiye ulaştıran hayalet bir postacı. Bu gece onun postanesinde senin de hiç ulaşmayan mektupların var mı keşfedecek ve belki de çok geç olmadığını öğreneceksin. Benim adım Nihan ve bu gece seni uykuya götüren ses olmak benim ayrıcalığım. Eğer bu video huzurlu uyumana yardımcı olursa lütfen beğen butonuna bas. Bu gerçekten bu hikayeleri yazmaya devam etmemize yardımcı oluyor. YouTube'un ayarlarından video için zamanlayıcı koyabileceğini unutma ve otomatik oynatmayı kapatmayı unutma ki uykun reklamlarla bölünmesin. Şimdi hikayemizi başlatmadan önce birlikte gevşemek için birkaç dakika ayıralım. Yatağında rahat bir pozisyon al, yastığını ayarla ve hazır olduğunda nazikçe gözlerini kapat. Ondan bire kadar sayacağım ve her sayıyla biraz daha bırak kendini, söylenmemiş kelimelerin sessizliğine açılıyorsun ve kayıp mektupların dünyasına yolculuğa çıkıyorsun. on. Şimdi altındaki desteği hisset. Yatağın seni kucaklıyor ve sen tamamen güvendesin. Bu gece hiç ulaşmayan mektupları keşfetmek için özel bir teslimat yolculuğu olacak. dokuz. Günün tamamlandığını fark et. Ne olduysa geçti. Şimdi sadece bu huzurlu ana odaklan. Bay Epistola'nın postanesi seni çağırıyor ve orada söylenmemiş sözler seni bekliyor. sekiz. Sesimin senin için güvenlik çıpası olmasına izin ver. Seni kayıp mektupların dünyasına, yazılmamış kelimelerin sessizliğine, geç kalmış tesellilerin limanına götüreceğim. yedi. Vücudundaki gerginliğin farkına var. Omuzlarında, ellerinde, bacaklarında. Hepsini bırak çünkü Bay Epistola'nın postanesinde sadece teslimat ve teselli var. altı. Bu özel mektup yolculuğu için şükran duy. Bu gece hiç söyleyemediğin sözlerin, yazamadığın mektupların ve ulaşmayan kelimelerinin ne olduğunu keşfedeceksin. beş. Nefesine odaklan. Her nefes alışında şimdiye bağlanıyor.
Her nefes verişinde kayıp kelimelere açılıyorsun. Uzaktan gelen yumuşak postane zili sesleri tapınağı müjdeliyor. dört. Yüzünün tamamen yumuşamasına izin ver. Çeneni bırak, gözlerinin etrafındaki kasları gevşet. Mektuplar seni çağırıyor. üç. Bu deneyimi hak ettiğini hatırla. Bu senin özel teslimat zamanın. Senin söylenmemiş sözler yolculuğun. Sadece var olmak, sadece almak için zaman. iki. Zihninin gözünde eski postaneyi görmeye başla. Ahşap tezgah, sararmış mektuplar, antika damgalar ve mürekkep kokusu. Her şey çok nostaljik ve şifa verici. bir. Şimdi Bay Epistola'nın Kayıp Mektuplar Postanesi'nin girişinde duruyorsun. İçeriden gelen teslim edilmemiş kelimelerin sessiz çağrısı seni içeri davet ediyor. Keşfetmeye hazırsın. Son mektup dağıtıcısının postanesi. Hiç ulaşmayan kelimelerin yolculuğu. Söylenmemiş sözlerin toplandığı yerde, yazılmamış mektupların beklendiği köşede. Zamanın durduğu eski bir sokakta çok özel bir postane bulunuyor. Burası sadece teslim edilmeyen mektupların acısını taşıyan kalplerin bulabildiği, hiç ulaşmayan kelimelerin nihayet evlerine gittiği, geç kalınmış hiçbir sözün olmadığı eşsiz bir teslimat merkezi. Bu gece sen de o ağırlık hissi içinde olduğunu fark ettin ve Bay Epistola'nın Kayıp Mektuplar Postanesi'ne geliyorsun. Bay Epistola yetmiş üç yaşlarında, solgun mavi postacı üniforması giyen, omzunda hiç boşalmayan bir çanta taşıyan, gözlerinde bin teslim edilmemiş mektubun melankolisini barındıran, sesi fısıltıdan hafif yüksek, adımları sessiz bir hayalet postacı. elli yıldır, hatta belki daha fazla zamandır bu postanede çalışıyor ve gece boyunca kayıp mektupları toplayıp doğru kalplere teslim ediyor. Onun görevi kutsal. Hiçbir kelime kaybolmamalı, hiçbir söz sonsuza dek söylenmeden kalmamalı. Postaneye vardığında ilk karşılaştığın manzara hem nostaljik hem hüzünlü. Eski ahşap tezgah, duvarlarda antika posta kutuları. Her biri bir hiç ulaşmayan kategorisine ait. Raflarda sararmış zarflar, mürekkep hokkası, mühürler, iplikler, havada hafif kağıt ve mürekkep kokusu. Her yerde hissedilen söylenmemiş kelimelerin ağırlığı. Bay Epistola'nın çalışma masası yığın yığın mektup, harita, adres defterleri ve teslimat kayıtlarıyla dolu. Bay Epistola seni postane tezgahında sessizce karşılıyor. Soluk mavi üniforması eskimiş ama temiz, yüzünde yorgun ama nazik bir ifade.
Hoş geldiniz diyor yumuşak bir sesle. Neredeyse fısıltı gibi. Kayıp Mektuplar Postanesi'ne hoş geldiniz. Ben Bay Epistola, son mektup dağıtıcısı. Burası hiç ulaşmayan kelimelerin toplandığı, beklendiği ve nihayet teslim edildiği yer. Söyler misiniz? Sizin de teslim edilmemiş bir mektubunuz var mı diye soruyor. Duraksıyorsun. Bilmiyorum. Belki diyorsun. Bay Epistola nazikçe gülümsüyor. Herkesin var. Hiç gönderilmemiş bir aşk mektubu. Yazılmamış bir özür. Söylenemeyen bir veda. Hepimiz kelimeleri içimizde taşırız. Çok korkak, çok geç, çok gururlu. Ama bilir misiniz, güzel olan şey hiçbir zaman çok geç değildir. Ben onları teslim ederim. Her zaman. Şimdi gelin size postanemi göstereyim. Bay Epistola tezgahın arkasından çıkıyor ve seni postahanenin farklı bölümlerine götürmeye başlıyor. Adımları sessiz, sanki yerde değil havada yürüyor. Her bölüm farklı türde kayıp mektuplara ayrılmış diyor ve açıklıyor yumuşak sesiyle. On bölüm var. On tür söylenmemiş söz. İlk bölüm hiç gönderilmemiş aşk mektupları. Raflar pembe ve krem zarflarla dolu. Bazıları yeni, bazıları eski. Bunlar diyor Bay Epistola en acı verenler. Yazılmış, zarf içine konmuş ama hiç gönderilmemiş. Korku, reddedilme, gülünç olma, her şeyi mahvetme korkusu. Bu mektuplar çekmecelerde, kutu diplerinde, günlük defterlerin arasında bekler. Ben onları bulur, toplarım. Bir zarf alıyor okumadan. Bu mektup altmış yıl önce yazılmış. Genç bir kız ilk aşkına ama hiç göndermemiş. Şimdi ikisi de yaşlı. Bu gece teslim edeceğim rüyasında. İkinci bölüm kaybolmuş veda mektupları. Burası hüzünlü bir enerji yayıyor. Veda mektupları diyor ve açıklıyor Bay Epistola. Postayla gönderilmiş ama hiç ulaşmamış. Kaybolmuş. Bir asker cepheden sevgilisine yazmış, mektup kaybolmuş. Bir hasta son sözlerini yazmış, mektup bir yerlerde unutulmuş. Ben bunları bulur, yıllar sonra da olsa teslim ederim. Üçüncü bölüm yazılmamış özür mektupları. Burası ağır pişmanlık enerjisiyle dolu. En zor olanlardan biri diyor Bay Epistola. Özür dilemek isteyen ama yazamayan insanlar. Gurur, utanç, belki de artık çok geç düşüncesi. Ama ben derim ki hiç geç değil. Bu mektupları ben yazıyorum onlar adına. Kalplerine bakıyorum. Ne söylemek istediklerini görüyorum, yazıyorum, teslim ediyorum.
Dördüncü bölüm Ölenlere Yazılan Mektuplar. Burası en melankolik bölüm. İnsanlar ölen sevdiklerine mektup yazar diyor Bay Epistola yumuşakça. Ama nereye gönderecekler? Bu mektuplar benimle kalır. Ve bilir misiniz, ben onları da teslim ederim. Nasıl mı? Rüyalarda ya da beklenmedik anlarda. He, bir koku, bir şarkı, bir his. Ölüler mektuplarını alır. İnanın bana. Beşinci bölüm Gelecekteki Kendine Mektuplar. Burası umut ve hayal kırıklığı karışımı. İnsanlar gelecekteki kendilerine mektup yazar diyor ve açıklıyor. Bir yıl sonra mutlu olacağım, sağlıklı olacağım diye. Ama sonra unuturlar ya da hayal kırıklığına uğrarlar. Vaat edilen geleceğe ulaşamamışlardır. Ben bu mektupları topluyorum ve doğru zamanda teslim ediyorum. Belki yazdıkları zaman değil ama ihtiyaç duydukları zaman. Altıncı bölüm Yanmış, Yırtılmış Kızgınlık Mektupları. Burası ateş ve kül kokusu var. İnsanlar kızgınlıkla mektup yazar diyor Bay Epistola. Sonra pişman olur, yakar, yırtar. İyi ki göndermemişim der. Ama bazen o mektupta söylenmesi gereken bir gerçek vardır. Ben parçaları toplar, yeniden birleştiririm. Ama sadece gerçek kısmını. Öfke değil, acı suçlama değil, incinme. Sadece o kısmını teslim ederim. Yedinci bölüm Söylenemeyen Teşekkür Mektupları. Burası sıcak bir enerji yayıyor. Çok geç kalınan teşekkürler diyor Bay Epistola. Bir öğretmen, bir arkadaş, bir yabancı. Hayatınızı değiştirdi ama hiç söylemediniz. Şimdi o kişi belki çok uzakta, belki de öldü. Ben bu teşekkür mektuplarını topluyorum ve ulaştırıyorum. Hiç teşekkür çok geç değildir. Sekizinci bölüm Çocukken Yazılan Masum Mektuplar. Burası en tatlı bölüm. Çocuklar mektup yazar diyor Bay Epistola gülümseyerek. Noel Baba'ya, peri kızlarına, kayıp evcil hayvanlarına cevapsız kalırlar. Ben bu mektupları topluyorum ve bilir misiniz cevap yazıyorum. Yetişkin oldukları zaman beklenmedik bir anda o cevabı kalplerine ulaştırıyorum. Geç ama gerçek. Dokuzuncu bölüm Son Şans Mektupları. Burası en acil, en yoğun bölüm. Bunlar diyor Bay Epistola ciddi bir tonla. Son şans mektupları. İnsanlar bu mektupları on kez deneyeceğim, kalbine dokunacağım, göndereceğim diye yazıyor ama sonra bir şey oluyor. Korku, şüphe, talihsiz bir olay. Mektup gönderilmez ve zaman biter. Bir kişi ölür, uzağa gider, evlenir. Son şans kaybolur. Bu mektuplar en ağırları. Ama ben her birini özenle saklıyorum ve alternatif bir gerçeklikte, yani rüyalarda ya da paralel zamanlarda onları teslim ediyorum.
En azından bir yerde, bir zamanda o mektup ulaşır. onuncu bölüm Evrensel Bağışlanma Mektubu. Burada tek bir mektup var ama sonsuz kopya. Son bölüm diyor Bay Epistola, derin bir nefes alarak. Evrensel Bağışlanma Mektubu. Herkese, herkesten. Seni affediyorum, beni affet, hepimizi affediyorum. Bu mektubu aslında herkes yazmalı ama çok az kişi yazar. Ben bu mektubu kopyalar, herkese dağıtırım. Belki fark etmezler, belki rüyada, belki bir his olarak ama bağışlanma ulaşır. Şimdi diyor Bay Epistola sana dönüp bakarak, size özel bir şey göstermek istiyorum, gelin. Seni postahanenin arka odasına götürüyor. Kişisel kayıp mektuplar odası. Burada diyor, sizin teslim edilmemiş mektuplarınız var. Evet, herkesin bir rafı var. Şimdi bakalım sizinkine. Bir rafa gidiyor. Üzerinde sadece bir isim yok. Bir enerji, bir his. Bu sizin rafınız diyor. Birkaç mektup var. Bakın diyor Bay Epistola ilk mektubu alarak. Bu mektup kime diye soruyor. Bakıyorsunuz. Tanıdık bir isim ya da belki bir yüz, bir his. Söylemek istedikleriniz vardı diyor Bay Epistola. Ama söyleyemediniz. Bu mektup sizin kalbinizde yazılı ama asla kağıda dökülmedi. Ne yazıyor dersiniz? Düşünüyorsunuz. Kelimeler geliyor. Özür, teşekkür, aşk, veda. Şimdi diyor Bay Epistola nazikçe. Bu mektubu teslim etme zamanı. Ama önce siz yazmalısınız. Fiziksel olarak değil, kalbinizde. Gözlerinizi kapatın diyor, yapıyorsunuz. Bay Epistola rehberlik ediyor ve şöyle diyor. O kişiyi hayal edin. Karşınızda duruyor. Şimdi söyleyin, ona ne diyecektiniz? Zihninde kelimeler akıyor. Belki bir özür. Üzgünüm. Seni incittim. Belki bir teşekkür. Benim için çok şey yaptın. Hiç söylemedim. Belki bir aşk. Seni sevdim ama söyleyemedim. Belki bir veda. Gitmen gerekiyordu. Anlıyorum. Güzel diyor Bay Epistola. Şimdi bu kelimeleri bırakın. Ben taşıyacağım. Ben teslim edeceğim. Gözlerinizi açıyorsunuz. Hafiflediniz. Bu mektup diyor Bay Epistola. Bu gece teslim edilecek. O kişi nerede olursa olsun, rüyasında ya da sessiz bir anda sizin kelimelerinizi hissedecek. Tam olarak duymayabilir ama hissedecek ve bir barış gelecek her iki tarafa da. Ama diyorsunuz, o kişi yaşıyorsa ben direkt söyleyemez miyim? Bay Epistola yumuşakça gülümsüyor.
Bazen evet, bazen hayır, bazen ise fiziksel olarak çok geç ama ruhsal olarak hiç geç değil. Ben her iki şekilde de teslim ederim. Eğer direkt söyleyebiliyorsanız söyleyin ama söyleyemiyorsanız ben söylerim diyor. Sessizce, ruhtan ruha. Bay Epistola sizi ana postane salonuna geri götürüyor. Şimdi diyor, sizin için özel bir teslimat var. Tezgaha gidiyor, bir mektup çıkarıyor. Üzerinde sizin adınız. Bu diyor Bay Epistola, size gelen bir mektup. Birisi size yazmış ama hiç göndermemiş. Ben buldum. Şimdi teslim ediyorum. Elinize veriyor. Zarf eski, kağıt sararmış. Açın diyor yumuşakça. Açıyorsunuz. İçinde bir mektup. El yazısı tanıdık ya da belki değil. Okuyorsunuz. Sevgili, ben sana söyleyemedim. Korktum ama bilmeni istiyorum ki sen değerlisin. Sen önemlisin. Sen sevilmeyi hak ediyorsun. O yaptığın hata seni tanımlamaz. O kayıp seni kırmaz. Sen güçlüsün. Ve ben kim olursam seni affediyorum ya da teşekkür ediyorum ya da seviyorum. Hangisi gerekiyorsa. Bu mektup geç kaldı ama sonunda ulaştı ve bence budur önemli olan. Gözyaşları geliyor. Kim yazdı bunu diye soruyorsunuz. Bay Epistola gülümsüyor. Belki biri, belki herkes, belki de evren. Önemli olan kelimelerin sizin olması. Artık onlara sahipsiniz diyor. Mektubu göğsünüze bastırıyorsunuz. Şimdi diyor Bay Epistola, benimle gel. Sana teslimat yolculuğunu göstereceğim. Sizi postahanenin dışına götürüyor. Orada eski mavi bir posta arabası var. Ama at yok. Araba havada duruyor, hafifçe parlıyor. Bu benim arabam diyor Bay Epistola. Hayalet arabası. Gece boyunca şehirde dolaşırım, mektupları teslim ederim. Bu gece benimle gel. Teslimat göreceksin. Arabaya biniyorsunuz. İçerisi sıcak, rahat. Yığın yığın mektup. Araba sessizce hareket ediyor. Adeta uçuyor. Şehrin üzerinde, sokakların arasında. İlk durak. Bir ev. Burada diyor Bay Epistola. Yaşlı bir kadın var. altmış yıl önce sevdiği adam ona mektup yazmış ama mektup kaybolmuş. O adam öldü, kadın hep merak etti. Ne yazıyordu acaba?
İşte mektup. Bay Epistola evden içeri süzülüyor bir hayalet gibi. Bir dakika sonra dönüyor. Teslim edildi, yastığının altına koydum. Sabah bulacak. Ve sonunda bilecek ki o adam onu seviyormuş. Evlenme teklif ediyormuş. Çok geç evlenmek için ama bilmek için hiç geç değil. Şimdi barış içinde ölebilir. İkinci durak bir hastane. Burada diyor Bay Epistola, genç bir adam yatıyor. Babasıyla kavga etti, yıllarca konuşmadılar. Babası öldü, adam özür dileyemedi. Çok pişman. İşte babasının ona yazdığı ama hiç gönderemediği mektupta "Seni affediyorum oğlum, seni seviyorum" yazıyor. Mektubu teslim ediyorum. Hastaneye giriyor, dönüyor, teslim edildi diyor, elinin içine koydum. Uyandığında bulacak ve bir barış gelecek. Üçüncü durak bir park. Bir bankta oturan yalnız bir kadın. Bu kadın diyor Bay Epistola, bugün önemli bir karar verecek ama kararsız. Yıllar önce biri ona bir mektup yazmış. Mektupta sen cesursun, sen yapabilirsin yazıyor ama mektubu yazan kişi artık hayatta değil. Ama mektup var. Şimdi teslim ediyorum. Kadının yanına yaklaşıyor, mektubu banka bırakıyor. Kadın fark etmiyor ama sonra rüzgar estiğinde mektubu görecek. Gece boyunca geziyorsunuz. Ev ev, kalp kalp. Her mektup bir teselli, her teslimat bir şifa. Sonunda şafak sökmek üzereyken postaneye dönüyorsunuz. İşte diyor Bay Epistola, bu benim görevim. Her gece, sonsuza dek, hiçbir mektup kaybolmasın diye. Yorulmuyor musunuz diye soruyorsunuz. Bay Epistola düşünüyor. Bazen diyor. Ama sonra bir mektubu teslim ederim, bir yüzün değiştiğini görürüm. Rahatlama, teselli, barış ve işte o zaman hayır yorulmam. Bu benim amacım. Kelimeler kaybolmamalı. Çok önemli. Kelimeler her şeydir diyor. Postahaneye giriyorsunuz. Bay Epistola size özel bir hediye veriyor. Bu küçük bir zarf, içinde boş kağıt. Bu sizin diyor. Kime isterseniz, ne isterseniz yazın. Ben teslim edeceğim. Söz veriyorum. Hiç geç değil. Gerçekten teslim ediyor musunuz diye soruyorsunuz. Bay Epistola düşünüyor. Bazen diyor. Ama sonra bir mektubu teslim ederim, bir yüzün değiştiğini görürüm. Rahatlama, teselli, barış ve işte o zaman hayır yorulmam. Bu benim amacım. Kelimeler kaybolmamalı. Çok önemli. Kelimeler her şeydir diyor.
Bay Epistola size dürüstçe bakıyor. Her zaman, belki fiziksel olarak değil ma ruhsal olarak, evet her zaman. Rüyalarda, hislerde, sessiz anlarda kelimeler ulaşır. İnanın bana, ben elli yıldır yapıyorum. Kelimeler ulaşır. Bay Epistola sizi postanenin son bölümüne götürüyor. Burası teslimat sonrası dinlenme odası. Bu gece burada kalabilirsiniz. Mektup teslim eden ve alan ruhlar burada dinlenir diyor. Bu oda yumuşak sıcak sarı ışıklarla aydınlatılmış. Rafta teslim edilmiş mektup kopyaları. Bu oda özel diyor Bay Epistola. Burada uyuyan herkes rüyasında bir mektup alır. İhtiyaç duydukları mektubu. Yatağa uzanırken boş zarfı tutuyorsunuz. Bay Epistola battaniyeyi üzerinize çekiyor. Artık dinlenebilirsiniz. Mektuplar teslim edildi, kelimeler ulaştı. Hiçbir söz sonsuza dek kayıp değil. Ya söylemek istediğim şey çok aptalca ise diye soruyorsunuz. Bay Epistola gülümsüyor. Hiçbir söz aptalca değildir. Tabii kalpten geliyorsa. Aşk aptalca değil, özür aptalca değil, teşekkür aptalca değil. Söyleyin, yazın ya da bana verin ben söylerim. Ama kelimeleri içinizde çürütmeyin diyor. Onlar çok değerli. Bay Epistola odadan ayrılmadan önce duruyor. Unutmayın diyor, her kelime önemli, her mektup değerli. Ve hiç geç değil, ben buradayım. Her zaman kayıp mektuplarınızı topluyorum ve teslim ediyorum. Söz. Odadaki atmosfer çok huzurlu. Sarı ışık yumuşakça parlıyor. Rafta mektuplar, elinizde boş zarf, bir söz, bir umut. Bu gece Bay Epistola'nın kayıp mektuplar postanesinde teslim edilmemiş mektupları keşfettikten sonra söylenmemiş sözlerin nihayet ulaştığını görerek, hiçbir kelimenin kaybolmadığını bilerek en derin uykuya dalıyorsunuz. Ve sabah belki de o mektubu yazmaya cesaret ederek uyanacaksınız. Uyku hikayen burada sonlanıyor fakat videonun devamında uyku öncesi olumlamalar ve hikayeye uygun frekans müziği devam ediyor. Her bir cümleden sonra tekrarla. Hiç söyleyemediğim sözler artık ulaşıyor. Bay Epistola'nın tesellisiyle barışıyorum. Her mektup bir şifa, her kelime bir köprü. Geç kalınmış hiçbir söz yok, hepsi zamanında ulaşır.
Kalbimde taşıdığım kelimeleri bırakıyorum. Bağışlanma, sevgi ve veda sözleri ruhtan ruha gidiyor. Artık daha hafifim, kelimelerim özgür. Her nefeste daha barışık, her anda daha teselli olmuş hissediyorum.